Normalde bayan kuaförlüğü mesleği olmak istiyordum. Kuaförlere değil de kurs yerlerini araştırmaya başladım. Burayı buldum. Belediye başkanımıza ve kurs hocamıza teşekkür ederim. Bana burada bütün imkanları sağlıyorlar. Herkese tavsiye ederim yani.
Ben ev hanımıyım. Ama sadece evle ilgilenmek dışında böyle bir şeyler öğrenmek istiyorum. Araştırdım, duydum başkanımız böyle bir yer açmış. Bütün imkanlardan faydalanıyorum. Yeni şeyler öğreniyorum. Çok mutluyum. Belediye başkanımıza, Arzu hocama çok teşekkür ediyorum.